Hepinize merhabalar. Bu videoda sizlere dördüncü ev yani yuva aile evinin yöneticilerinin bulunduğu konuma göre ne ifade ettiğini anlatacağım. İçinde bulunduğumuz, içine doğduğumuz aile değerleri, öğretiler bizim hayatımızın hangi alanına yansıyor? Nasıl bir aileye sahibiz? Kendi kuracağımız aileden beklentilerimiz nelerdir? Bu soruların cevabı dördüncü evi kesen burçta saklıdır. Ebeveyn ilişkilerimiz nasıl sorusunun cevabı da dördüncü evde bulunan gezegenlerin iyicil mi kötücül mü olduğuna göre değişir. Bu soruların cevabını araştırıyor olacağız. Dördüncü ev yöneticisi birinci evde olduğunda ebeveynlere özellikle anneye benzerlik söz konusu olabilir. Aile değerleri kişinin dışarıya yansıttığı imaja da yansır. Ailesinin varlığı, temeli, aile değerleri kişi için önemlidir. Kendisini ifade ederken ailesinden bağımsız olarak ifade etmez. Ailenin kendisi hayatın her alanına yansımış gibidir. Her alanında da baskındır aile enerjisi. Bu konumda miras yoluyla edinilen mülkler, varlıklar olabilir ya da genetik bir miras olabilir. Örneğin bu haritanın sahibi sinemacı, yönetici Venüs, iyicil, Balık burcunda da yücelimde. Aile ilişkisi iyidir. Ailesinden sanatla ilgili bir genetik miras da almış olabilir. Dördüncü ev yöneticisi ikinci evde olduğunda ebeveynlerle hem genetik benzerlik hem de maddi bir bağ olduğuna işaret eder. Aile aracılığıyla para kazanabilir, geçiminde ailenin söz hakkı olabilir. İkinci ev sabit bir ev olduğu için kişi aileden kalıcı değerler edinir. Bu bir ev olabilir, para olabilir, yetenek olabilir. Arsa alım satımı yapabilir. Ailenin ayak izlerini takip ederek yaşam sürdürür diyebiliriz. Aile içinde para ilişkisi baskın olacaktır. Örneğin bu harita sahibi de dünyaca ünlü bir ailenin üyesi. Yöneticisi Venüs, iyicil. Ama Kova Venüs ailesinden farklı bir alandan para kazanabileceğini gösteriyor. Ve aile ilişkisi de iyidir diyebiliriz. Dördüncü ev yöneticisi üçüncü evde olduğunda iletişim gücü ailemizden aldığımız öğretilerle şekillenir. Ebeveynlerden birinin hayata bakışını sanki kopyalamış gibi oluruz. Üçüncü ev değişken bir ev olduğu için kişi sıklıkla fikir değişimi olan bir ailede büyümüş olabilir. Eve bağlanmak ya da aynı evde sabit durmak kişiye zor gelebilir. Ee, sıklıkla ev değişimi yaşayabilir bu sebeple. Aile içinde kardeş ilişkisi baskın olacaktır. Kendisi yuva kurmuş olsa da kardeşlerle içine dahil olduğu o başlangıçtaki yuva her zaman daha kıymetli olacaktır. Bu haritada yönetici Merkür Aslan Burcu'nda, aile içinde taklit ve rol yeteneğiyle öne çıkan biri olabilir.
Dördüncü ev yöneticisi dördüncü evde olduğunda kişi için ailesinin yaşam modeli çok önemlidir. Aile sırtını dayayabileceği kadar köklüdür. Ev sahibi olmak, güvende olmak, aile sıcaklığını hissetmek kişi için önemlidir. Evde ve ailede annenin baskın enerjisi söz konusu olabilir. Bu konum aynı zamanda iyi bir genetik aktarıma da işaret eder. Yani kişi ebeveynlerine benzerliğiyle dikkat çeker. Bu haritada yönetici Jüpiter Oğlak Burcu'nda, iyicil Jüpiter düşüşte. Kişi aile ilişkileri iyi olsa da beklediği aile desteğini alamamış, görememiş olabilir. Dördüncü ev yöneticisi beşinci evde olduğunda kişi için çocuk sevgisi önemlidir. Çocuksuz bir aile düşünülemez. İster kendi çocuğu olsun, ister başkalarının çocuğu olsun şefkat ve merhamet duygusu güçlü olacaktır. Korumacı yönü daha çok çocuklarla ilişkili olacaktır. Bununla birlikte lüks araçlar, oyuncaklar, lüks eşyalar ile üst sınıf yaşam modeline ulaşma isteği güçlü olacaktır. Atadan, aileden kalan miras varlığını eğlenceye ya da keyiflere aktarabilir. Bu haritada yönetici Mars burcunda, Mars Oğlak burcunda kötücül ve yücelimde, aile ilişkileri kötü, çekişmeli olabilir. Dördüncü ev yöneticisi altıncı evde olduğunda yuvayı bir arada tutabilmek adına çok da memnun olmayacağı zorunlulukla yapılan işleri yapabileceğini gösterir. Aileyi geçindirmek için aileden aldığı maddi manevi değerleri iş hayatına aktarma eğilimi olacaktır. Yani mesela sermaye yapma eğilimi olabilir. Ya da ebeveynlerden birinin mesleğini, hizmet sektörüyle ilgili mesleğini yapıyor olabilir. İşler pek istediği gibi gitmeyebilir. Bu konum aynı zamanda kişinin kalıtımsal olarak ailesinin hastalık potansiyellerini de alabileceğini gösterir. Bu haritada yönetici Venüs, Oğlak Burcu'nda aile ilişkileri iyidir, hizmet ve sorumluluk odaklıdır diyebiliriz. Dördüncü ev yöneticisi yedinci evde olduğunda evlilik kararı almasında aile etkisi, kendisi dışında başkalarının fikri ya da etkisi oluşur. Çok akla danışarak alınan bu karar çoğunlukla sağlam bir evliliğin, kalıcı bir evliliğin, yuvanın kurulmasını sağlar. Hatta evlilik aracılığıyla kazanımlar da olabilir. Akraba evliliği gibi bir durumda olabilir. Ama kimi zaman evliliğin ilerleyen yıllarında memnuniyetsizlikler oluşabilir. Özellikle de dördüncü evin yöneticisi Ay olduğunda ve yedinci ev çizgisinde de Jüpiter olduğunda. Kişinin eşi ve ailesi bu durumda böyle bir konum varsa eşi ve ailesi anlaşmazlık yaşayabilir. Bu haritada yönetici Güneş Yay burcunda, aile ilişkileri iyi ve sevecendir diyebiliriz.
Dördüncü ev yöneticisi sekizinci evde olduğunda bu konum çocuk yaştan itibaren ruhsal bir olgunluk kazandığını gösterir. Ebeveynlerden biri hayata erken veda edebilir ya da kişinin gözünde bir ebeveyn yok gibidir. Ebeveyn çocuk ilişkisi doya doya yaşanmamış olabilir. Ailede miras konusu gündemden düşmüyor olabilir. İki evde kapalı ev olduğu için kişinin başkasıyla paylaşmadığı sırları, aile içinde sıkı sıkı saklanmış sırları olabilir. Bu haritada yönetici Venüs Başak Burcu'nda, İyicil Venüs düşüşte. Aile mirasındaki payından memnuniyet duymayabilir kişi ama aile ilişkisi iyidir. Dördüncü ev yöneticisi dokuzuncu evde olduğunda kişi doğduğu yerden başka bir yerde yaşam sürebilir. Ebeveynlerin kökleri yabancı olabilir ya da göçmen olabilir. Aile üyelerinden bazıları uzaklarda, yurt dışında olabilir. Ailenin dini ve felsefi görüşleri kişinin üzerinde etkin olacaktır. Edindiği bilgiyi, terbiyeyi çoğunlukla başka şehirlerde ya da başka ülkelerde sergiler durumda olacaktır. Bu haritada dördüncü ev yöneticisi Merkür Yay burcunda zararda. Kişinin ailesiyle ilişkisi değişkendir. Aileden uzak kalmak, şehir değiştirmek ona iyi gelmeyebilir. Dördüncü ev yöneticisi onuncu evde olduğunda etkin, söz sahibi, köklü ebeveynlere sahip olduğunu gösterir. onuncu ev baş tacı etme evi olduğu için kişi ailesini, ebeveynlerini, sonrasında da kendi eşini baş tacı eder. Evde babanın baskın enerjisi hissediliyor olabilir. Evin otoritesi işe yansıyor olabilir. Aileyle çalışmak ya da aile desteğiyle çalışmak gibi etkiler oluşur. Her koşulda ev ve iş arasında bir bağlantı vardır. Bu haritada ev yöneticisi Ay Kova burcunda. Aile ilişkisinde paylaşımcı ve dönem dönem de farklılık gösterecek şekilde değişkenlik vardır diyebiliriz. Dördüncü ev yöneticisi on birinci evde olduğunda kişinin yuva enerjisi arkadaşlık ortamına akacağı için kardeşi gibi göreceği, aileden biri gibi göreceği arkadaşları olur. Arkadaşla aynı evi paylaşma durumu olabilir. Daha yaşlı kişiler için düşünürsek de gelin damatla aynı evi paylaşma durumu olabilir. Evlat edinme ya da eşin önceki eşinden olan çocuğunu sahiplenme gibi durumlar olabilir. Ebeveynle ilişkiler duygusal düzeyde zayıf ama arkadaşça ilerliyor olabilir. Bu haritada ev yöneticisi Merkür Oğlak Burcu'nda. Aile ilişkisi biraz kısıtlı olabilir, kuşak farkı olabilir ya da ebeveynlerle yeterince vakit geçirme şansını bulamamış olabilir.
Dördüncü ev yöneticisi on ikinci evde olduğunda evde kalmak, ev, eve kapanmak, sürekli evi düşünmek gibi etkiler oluşur. Her koşulda ev önemlidir, değerlidir, saklamaya değer görülür. Eve kolay kolay birileri girmiyor olabilir mesela. Ev korunaklı bir kale gibidir çünkü. Bu evde yine kapalılıklar evi olduğu için kişi ya kendisini saklar ya da aile sırlarını saklıyor olabilir. Bu haritada ev yöneticisi Satürn, Başak Burcu'nda ve e, kötücül. Aile ilişkisi kötü olabilir. Ailede birinin hastane gibi bir yerde kapalı kalması aile ilişkilerini etkilemiş olabilir. Bu videoda e, sizlere dördüncü ev yöneticileri üzerinden aile ile ilişkilerimizi anlattım. Bir sonraki videoda beşinci ev yöneticilerini anlatacağım. O zamana dek hunilerinize ve ışıltınıza sahip çıkın.